Talibin sistemde neye yok denildiğini iyi bilmesi çok önemlidir. Dünya hayatında insanların kullandığı manada bir yokluk yaşanmaya çalışılırsa birincisi başarılı olunamaz, ikincisi boşa ömür tüketilmiş olur. Talibin seyr-i sülûk'unda hedefi yoka ulaşmak değil, vara ulaşmak olmalıdır. Yok, ulaşacağı ve yaşayacağı değil, aksine kurtulması gereken, kurtululması gereken bir durumdur. Sistemde var sınıfına girmeyen ve yok denilen şey, varda var ile üretilen, vardan kaynağını alan zanlardır. Sistemde yok denilen şey bile vardan var ile üretilen bir şeydir. Yani yok denilen şeyin kökeni de vardır. O vardan kaynaklanan bir yoktur o. Ama nedir? Vardan kaynaklanan bir zandır. Yok denilen şey bir ilmi suret, yaratılmış bir şey değildir.